Bir erkeği en çekici yapan şeylerden biri nedir? Seri cevap. Seri. Çok seri cevaplar istiyorum. Para mı? Duruma göre değişebilir. Giyiniş mi? Tabii ki. Ama bu başka videonun konusu. Sakal mı? O bende yok. Geç. Evet, cevapları alayım. Saç. Doğru. Bir erkeği en yakışıklı yapan detaylardan biri güzel bir saç kesimidir. Ve kendinize en uygun saç stilini bulabilmek içinse nasıl bir yüz tipiniz olduğunu ve bu yüz tipinize göre hangi saç modellerini tercih etmeniz ya da etmemeniz gerektiğini iyi biliyor olmanız lazım. Şanslısınız ki kardeşiniz bugün size bunu gösterecek. Tabii ki önce yüz tipimizi belirleyerek başlıyoruz. Yüz tipi nasıl belirlenir? Çok basit, hemen anlatıyorum. Şimdi öncelikle ayna karşısına geçin ya da yakın çekim bir selfie fotoğrafınıza bakın. Bunu göz kararı da anlayabilirsiniz ya da emin olmak için direkt ölçebilirsiniz. Nasıl ölçeceğiz peki? Öncelikle alın bölgenize, sonra elmacık kemiklerinizin arasına, sonra da çenenizin arasındaki mesafeye bir kırmızı çizgi çekin. Bu oranlar sizin yüz oranlarınız. Sonra bu tabloya bakın. Sizin yüzünüzün oranları, yani az önce ölçtüğünüz mesafeler. Bu tablodaki hangi yüz oranlarına benziyorsa o sizin yüz şekliniz. Bu yüz şekillerinin hepsini tek tek konuşacağız ama videoya başlamadan önce çok ufak bir değinelim. Eğer yüzünüzdeki bütün çizgiler birbirine eşitse bu kare yüz tipine sahip olduğunuz anlamına gelir. Eğer alnınızdaki mesafe elmacık kemikleriniz ve çenenizdeki mesafeden birazcık uzunsa bu oval yüz şekline sahip olduğunuz anlamına gelir. Eğer uzun bir yüzünüz varsa, yani yüzünüzün uzunluk oranı enine göre daha fazlaysa bu dikdörtgen şeklinde bir yüz tipine sahip olduğunuz anlamına gelir. Eğer yüzünüzdeki bütün çizgiler eşitse ve daire şeklinde bir yüzünüz varsa bu yuvarlak yüz şekline sahip olduğunuz anlamına gelir. Elmacık kemiklerinizin arasındaki mesafe alnınız ve çeneniz arasındaki mesafeden daha fazlaysa bu elmas yüz şekline sahip olduğunuz anlamına gelir. Eğer alnınızın mesafesi elmacık kemiklerinizden fazlaysa ve elmacık kemiklerinizin mesafesi çenenizden fazlaysa bu ters üçgen yüz şekline sahip olduğunuz anlamına gelir. Buna kalp şekli de denir ama biz ters üçgeni kullanacağız. Aklınızda öyle kalsın. Bunun tam tersi olarak eğer çenenizdeki mesafe elmacık kemiklerinizden uzunsa ve elmacık kemikleriniz de alnınızdan daha genişse bu da üçgen yüz tipine sahip olduğunuz anlamına gelir. Merak etmeyin, hepsini tek tek detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdi bunları gördükten sonra kafanız birazcık karışmış olabilir. Fakat merak etmeyin. Bu videoda bütün bu yüz şekillerini tek tek inceleyeceğiz. Hangi modeller yapılmalıdır? Hangi modellerden uzak durulmalıdır? Neden? Ya da bu saç stillerine sahip olan ünlüler kimlerdir? Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Ve sana şunu garantisini veriyorum ki güzel kardeşim, bu videodan sonra kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak. Ve artık yüz tipine göre en uygun saç stilinin ne olduğunu bilerek ayrılacaksın buradan. Bu arada arkadaşlar, videomu ilk defa izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Ben Alptuğ Şeker. Yıllardır kişisel gelişim, erkek gelişimi, romantik ilişkiler, spor, tarz, moda gibi konularda araştırma yapan bir psikoloğum. Ve tek derdim siz erkek kardeşlerim olduğunuzdan bir tık daha üst seviyeye çıkarmak. Eğer senin de istediğin buysa doğru yerdesin. O yüzden videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutma. Hazırsanız başlayalım.
Bahsedeceğimiz ilk yüz şekli elmas yüz şekli. Bu yüz şeklinin geniş yüksek elmacık kemikleri, dar bir alnı ve dar bir çenesi vardır. Yani elmacık kemiklerin arasındaki mesafe alın ve çene arasındaki mesafeden fazlaysa buna elmas yüz şekli diyoruz. Bu yüz tipine sahip ünlülere örnek vermemiz gerekirse Çağatay Ulusoy, Tolga Sarıtaş ve Keanu Reeves diyebiliriz. Eğer elmas şeklinde bir yüzünüz varsa kısa saç modelleri ve yanları kısa kesilmiş saç stillerinden uzak durun. Bunun sebebi bu tarz kesimler elmacık kemiklerinizin olduğundan daha geniş gözükmesine sebep olur. Zaten elmacık kemiklerin yeterince geniş. Unutmayın, bizim amacımız her zaman yüzümüzdeki bölgelerin oranlarını uygun bir saç stili kullanarak dengelemek. Peki elmas yüz şekli için hangi modelleri tercih etmemiz gerekiyor? Öncelikle kahkül olarak da bilinen saçak saç kesimini deneyebiliriz. Bunun amacı dar olan alın bölgemizi hacimli bir kahkülle geniş göstermek. Yani bu tarz bir saç kesimi geniş elmacık kemiklerinizi alnınızı daha geniş göstererek dengeleyecektir. Diğer bir seçenek ise orta uzunlukta geriye taranmış bir saç modelidir. Saçımızı arkaya doğru taradığımız ve hacim kazandırdığımız saç modeli yani. Ayrıca katmanlı bir uzun saç modelini de tercih edebilirsiniz. Bu da gayet yakışır. Sırada üçgen yüz şekli var. Üçgen yüz şekli dediğimiz şey daha geniş bir çene hattı, daha geniş elmacık kemikleri fakat daha ince bir alın bölgesi. Bu yüz tipine sahip ünlülere örnek vermemiz gerekirse Burak Deniz, Berk Oktay ve Justin Timberlake diyebiliriz. Peki nedir bu yakışmayacak, uzak durmamız gereken saç modelleri? Undercut dediğimiz, yani alt tarafları kesilmiş, 0 numaraya yakın olan ya da yan tarafları kısa kesilmiş herhangi bir saç modeli olacaktır. Çünkü bu tarz kesimler çene hattınızın olduğundan daha geniş gözükmesine sebep olur. Zaten geniş bir çene hattınız var, yani çok abartı olabilir, gerek yok. Peki üçgen yüz şekli için en uygun saç modelleri nelerdir? Öncelikle textured crop dediğimiz biraz daha dokulu bir saç modeli deneyebilirsiniz. Bu tarz bir saç üst kısma daha fazla hacim katacağı için geniş çenenizi dengeleyecek. Ya da side part dediğimiz yandan ayrılmış saç modelini deneyebilirsiniz. Ya da quiff ya da pompadour dediğimiz saç stilini önerebilirim size. Bu tarz saç stilleri üst kısmınızı daha hacimli göstereceği için ince alın bölgenizi daha geniş gösterecek. Dolayısıyla geniş çenenizle alnınız dengelenecek. Sırada ters üçgen yüz şeklimiz var. Üçgenin tam tersi. Geniş bir alın bölgesi, geniş elmacık kemikleri ama daha ince bir çene hattı. Bu yüz tipine sahip ünlülere örnek vermemiz gerekirse Nejat İşler, Şükrü Özyıldız, Kerem Bürsin diyebiliriz. Ters üçgen yüz tipinde dikkat etmemiz gereken şey alın bölgesinin çok hacimli olmaması gerekiyor. Çünkü alın bölgen yeterince geniş olduğu için bu tarz bir kesim yapmak suratın olduğundan daha tombul, daha kilolu gösterecektir. Bunun yerine orta uzunlukta saçlarınız varsa saçlarınızı geriye doğru taramayı tercih edebilirsiniz. Bu yüz şekline çok yakışacak bir başka saç modeli ise yine side part dediğimiz yandan ayırmalı saç modeli. İster sola ister sağa ayırın, fark etmez. Çünkü yana ayırdığınızda oluşan asimetri geniş olan alnınızın daha dengeli durmasına sebep olacak. İyi bir berberin varsa dokulu saçak dediğimiz saç modelini de deneyebilirsin. Dokulu saçakların asıl güzel yanı eğer doğru yapılırsa, yani iyi bir berber tarafından yapılırsa yüzün alt kısmında biraz daha geniş bir görüntü oluşturabilir. Bir sonraki yüz şeklimiz kare yüz şekli. Kare yüz dediğimiz şey alındaki, çene hattındaki açılar ve yüzün yanlarındaki düz çizgilerle tanımlanır. Yani yüzünün bir kare gibi gözüktüğünü düşün. Kare yüz şekline sahip ünlülere örnek vermemiz gerekirse Brad Pitt, David Beckham, Tom Cruise ve Johnny Depp. Vay arkadaş, tayfaya bak. Anladığınız üzere eğer kare yüz şekline sahipseniz aslında şanslısınız. Çünkü bu yüz tipine yakışmayacak çok az saç stili var. Peki nedir bu yakışmayacak, uzak durmamız gereken saç modelleri? Püsküllü saç modellerinden uzak dur. Çünkü bu yüzünün kenarlarını biraz daha yumuşatabilir ve yüzünün yuvarlak gözükmesine sebep olabilir. Aslında kare yüzü yumuşatmak çok büyük bir sıkıntı değil. Fakat eğer kare bir yüz şekline sahipsen emin ol bunu bozmak istemezsin. Peki hangi modelleri tercih etmeliyiz? İlk olarak crew cut dediğimiz, yani Türkçe'ye mürettebat kesimi olarak da çevirebilecek saç modeli. Bu özel stil özellikle yanların kısa olması ve yanlara göre biraz daha uzun üst kısmı ile kare yüzün daha güçlü, köşeli ve maskülen özelliklerini ortaya çıkaracak. Ve eğer kendinize güveniyorsanız 3 numara saç da deneyebilirsiniz. Eğer kare bir yüzünüz varsa 3 numara gayet denenebilir. Yok eğer bu modeller çok kısa, ben daha uzun bir şeyler arıyorum diyorsan kare yüzlü kardeşim, sana önereceğim şey hafif katmanlı bir kesim tercih etmen. Yüz yapını birazcık yumuşatacaktır ama önemli değil. Eğer düzenli olarak berbere gidersen bu bir sorun teşkil etmez. Sıradaki yüz şeklimiz dikdörtgen yüz şekli. Kare yüz şekline çok benziyor. Fakat farkı yüzün aşağıya doğru daha uzun olması. Bu yüz şekline sahip ünlülere örnek vermemiz gerekirse Barış Arduç, Murat Boz ve Sarp Apak diyebiliriz. Öncelikle eğer dikdörtgen bir yüzünüz varsa uzun saç modellerinden uzak durun. Yakışmaz demiyorum fakat şöyle bir durum var ki yüzünüz zaten yeterince uzun. Eğer saçınız da uzun olursa bu suratınızın olduğundan daha da uzun gözükmesine sebep olur. Gerek yok. Peki bu yüz tipi için en uygun saç modelleri nelerdir? Her iki tarafı da hafif dalgalı, yana ayırdığımız bir saç stiliyle başlayabiliriz. Side part dediğimiz model yani. Fakat yan taraflarının birazcık daha hacimli olması gerekiyor. Bu tarz bir kesim yüzünüzü yumuşatmasının ve dengelemesinin yanı sıra aynı zamanda yüzünüzün daha uzun gözükmesine engel olacak. Bir sonraki saç stilimiz ise brush top dediğimiz fırça saç modeli. Şimdi bunu yaparken tabii ki yanlarda biraz uzunluk bırakacaksınız. Çünkü şunu unutmayın, eğer dikdörtgen yüz yapısına sahipseniz ve yanları kısa bırakırsanız bu durum yüzünüzün daha uzun gözükeceği anlamına gelir. Bir sonraki yüz şeklimiz yuvarlak yüz şekli. Bu yüz şekli bütün yüz oranlarının aynı olduğu ya da birbirine yakın olduğu bir yüz şekli olarak tanımlanabilir. Yani yüzünüzün uzunluğunun ve genişliğinin birbirine yakın olduğu anlamına gelir. Bu yüz şekline sahip ünlülere örnek vermemiz gerekirse Leonardo DiCaprio, Kanye West ve Ali Atay. Eğer yuvarlak bir yüz yapınız varsa buzz cut dediğimiz ya da bir diğer adıyla 3 numara saç yapmaktan kaçının. Çünkü zaten yuvarlak bir yüzünüz var ve eğer buzz cut yaparsanız yüzünüz olduğundan çok daha yuvarlak gözükecek. Peki eğer yuvarlak bir yüz yapımız varsa hangi modelleri tercih etmemiz gerekiyor? Pompadour denilen saç modelini önerebilirim. Bunun için saçlarınızın üst kısmını biraz daha uzatmanız gerekecek. Ve bunun yanında pompadour'a benzeyen quiff saç tarzını deneyebilirsiniz. Yani kısacası üst kısmın hacimli olması gerekiyor ki yuvarlak yüzünüzü dengelesin. Bu modellerle birlikte eğer ben bir bad boy olacağım ve bütün kızların kalbini çalacağım diyorsan sana sahte şahin saç modelini önerebilirim. Yuvarlak bir yüzünüz varsa kesinlikle yakışır. Sahte şahin modeli orta kısma yükseklik katar ve biraz daha uzun bir yüze sahip olduğunuz illüzyonunu verir. Ve bonus olarak undercut dediğimiz, yani alt kısımların tamamen alındığı bir saç modeli önerebilirim. Bu da yuvarlak bir yüzünüz varsa gayet yakışacaktır. Bir sonraki yüz şeklimiz oval yüz şekli. Bu dünyadaki en yaygın yüz şeklidir. Ben de dahil olmak üzere neredeyse erkeklerin yarısı bu yüz şekline sahiptir. Oval yüz şekli yüz uzunluğunun yüz genişliğinin 1,5 katı olması. Yani temel olarak 1,5'a 1 oran olarak tanımlanabilir. Bu yüz şekline sahip ünlülere örnek vermemiz gerekirse Ryan Gosling, Zac Efron ve tabii ki Alptuğ Şeker. Öncelikle eğer oval yüz yapısına sahipsen şanslısın. Çünkü bu yüz şekline yakışacak yüzlerce saç modeli var. Tercih edebileceğimiz saç modelleri ise ilk olarak klasik short cut dediğimiz model. Eğer saçınızı biraz daha uzatacaksanız pompadour ve quiff yapabilirsiniz tabii ki. Ya da biraz daha dağınık, biraz daha serseri bir saç modeli istiyorsanız tousled look dediğimiz saç modelini tercih edebilirsiniz. Bu oval yüz için mükemmel bir tercih olacaktır. Bununla birlikte daha beyefendi bir saç stili istiyorsanız orta ya da kısa uzunlukta yana ayırmalı bir saç modeli tercih edebilirsiniz. Yana ayırma kesimine biraz daha fazla hacim katmak istiyorsanız yan tarafları hafif bırakabilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var ki eğer yanları hafif hacimli yapmak istiyorsanız üstlerin de hafif hacimli olması gerekiyor. Yani dengeli olması lazım. Yanlar uzun, üstler kısa olmaz. Eğer yanlar uzun olacaksa üstlerin de uzun olması lazım. Evet benim yakışıklı kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kardeşiniz bu videoyu hazırlayabilmek için çok araştırma yaptı. Çok uğraştı. O yüzden sizden ricam bu videoyu beğenip altına mütevazı bir yorum bırakmanız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.